Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kahraman Adası ikinci sezon birinci bölümüyle karşınızdayım. Lan. Uygulamayı kapat diyelim bakalım. Arkadaşlar Minecraft'tan attı ya. Çok şanssız bir seri oldu. Arkadaşlar bu arada bu seriye de bir şey olursa son bir kere daha Kahraman Adası yapacağım. O, ona da bir şey olursa bir daha yani Kahraman Adası biter. Yani bu seriye bir şey olmasın. Ondan sonraki zaten hardcore olacağı için en sondaki hardcore arkadaşlar yani. Bu şu an ikinci. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de yakalanır. Bu yüzden arkadaşlar dua edin de Minecraft açılsın. Arkadaşlar ben açılıp geldiğinde sizi çağırıyorum. Arkadaşlar açıldı. Şimdi hızlıca Kahraman Adası'nın ikinci sezon birinci bölümüyle kaç önünüzdeyiz yani. İnşallah üçüncü sezon olmaz, dua edin yani. Çünkü olmasını istemiyorum yani. Benim bir hatamla yani Hulk'a dönüşüp bir hatamla yani her şey bozulabilir. Bu yüzden arkadaşlar şimdi bir dakika. Benim niye bu kadar kalbim var? Ha arkadaşlar süper kahramanız ya, ondandır. O yüzden arkadaşlar hızlıca kendimize birazcık odun toplayalım diyecektim. Arkadaşlar da şimdi odun yok. Ne yapacağız? <laughs> E odun yok. Odun yoksa hayat da yok. Hayat yoksa hiçbir şey yok. O ne? Bir dakika, ben orada bir şey görüyorum arkadaşlar. Ben yanlış mı görüyorum yoksa orada köy mü var? Yok yanlış. La köy! Arkadaşlar gerçekten köy var. Yüzmeliyiz. Yüzmeliyiz, yüzmeliyiz, yüzmeliyiz arkadaşlar. Kahraman Adası'nın ikinci sezonunda da köy bulduk ya. Hızlıca arkadaşlar koş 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 koş. Köy değilmiş. Arkadaşlar ben köy istiyorum ya. Ama köy olmalı yani yani. Seed'de köy olmayacak diye bir şey yok yani. Ben bir kere köy olmayan bir seed'de doğdum.
Aha köy. Ne arkadaşlar? İlla bir köyde bir köy olur sizde demedim mi? Şimdi ben niye köyü bu kadar istiyorum söyleyeyim mi arkadaşlar? Yoksa tek başıma yani. Eğlencesi kalmıyor ki serinin ya. Uy, evim yapabileceğim yeri buldum. Arkadaşlar bakın tam şurası. Evimi oraya yapmayı düşünüyorum. Şimdi köylere azıcık para verip oraya evimi yapacağım, kurulacağım. Arkadaşlar şimdi ben buraya elmas set olayım, büyülü ve buraya evimi yapıp geleyim, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar yemek ay, ay yemek demişim arkadaşlar. Ev bitti de ben elmas seti giydiğimde böyle bir şey oluyor yalnız. Benden söylemesi de gece olmuş. Hemen şu şekilde odamıza çifte basarak girelim ve uyuyalım. Arkadaşlar şu şekilde hızlıca. Arkadaşlar burada da flashes. Burada yani süper kahraman sesi var. Arkadaşlar bu şekilde aşağı indiğimizde burası benim odam arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burası şey koyma yeri. Burası sandık odası. Burası nedir odası? Yani kuvarsları oradan aldım. Şeyleri de. Arkadaşlar yani baksanıza su eve ya. Bakın böyle bile girebiliyorum. Su, aa, bir kalp gitti la. Bir dakika, eskiden flash yüksekten düşme hasarı almıyordu. Aa, arkadaşlar bence kesinlikle geri tekme de varmış bunda. Ha. Ben geri tekmeyi görmemiştim. Arkadaşlar şu şekilde zırhımızdaki büyüler de bu şekilde de çok iyi ya. Şimdi yemeğimiz de bu şekilde var arkadaşlar. Şimdilik. Öncelikle arkadaşlar benim, benim yapmak istediğim şey hızlı şuradan şuradan bir odun almak. Lan niye yeni tarif kilitleri açılıyor? Ben daha önce odun almıştım arkadaşlar. Ama bence oyun kafayı yemiş. Şimdi arkadaşlar yirmi tane odunla ne yapacağımı mı soruyorsunuz? Bunu yapacağım. Gelin buraya ve arkadaşlar bugünün son şeyi olacak bu. Ve bakın onu tam da buraya yapabilirim he. Anlayan anladı yalnız yapacağım şeyi. Eski kahraman adasında da onda köprü vardı. Bunda da iskele olsun hadi. Teknelerimizi yanaştırabileceğimiz bir iskele Buraya iki tane düştü hızlıca, ikisini de ikisini de hızlıca kıralım. Flash suda yüz, hızlı yüzüyor mu? Aa, suda çok yavaş yüzüyor. Evet, hızlı oldu arkadaşlar. O zaman videomuzu şurada bitirelim. Sizce şuradan F üç B yapalım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.